Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi yeleğimizin ikinci bölümünü ben anlatarak sizlere hızlı hızlı geçeceğim. Videom fazla uzun sürmesin diye size ilk videomda örneğimizin nasıl örüldüğünü gösterdim. İlk etapta birinci yani ön yüzünü tam 46 tane haroşa örerek omuz kısmına kadar geldim. Daha sonra arada 20 tane ilmeğimi keserek şu boğaz kısmını yaptım. Kenarlara da 13'er tane haroşa bıraktım ki buralarda sağ omzumuzu ve sol omzumuzu ördüm. Tam 13 sıra omuzlarıma haroşa ördüm. Daha sonra modelimin arka kısmını yapmak üzere diğer tarafa geçtim. Modelimizin arka kısmında da 13 tane haroşa ördükten sonra ilk önde 20 tane kesmiş olduğum ilmeğimi artırarak 20 ilmek artırarak diğer sağ taraftaki 13 ilmeğiyle birleştirdim. Süveterimizin arka tarafını düz ördüm arkadaşlar. Daha sonra arka kısmını 25 sıra haroşa ördükten sonra şu ilik yerlerine geldim. Sağdan 10 ilmek artırdım. Soldan 10 ilmek artırarak süveterimizin bitiş çizgisine kadar getirdim arkadaşlar. Son kısmında ipim yetmediği için ben buraya uydurdum. Farklı bir model yaptım. Daha sonra süveterimizin yani yeleğimizin düğmelerini diktim. Nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben yeleğimi bu şekilde bitirdim. Düğmelerimizi diktim. Artırmış olduğum kısımdan ön kısma artırdım. Daha sonra düğmeleri diktim. Yeleğimizi yani kazağımızı bu hale getirdim. Bu modelimizi 0-6 ay olana kadar bebeklerimiz giyebilir. 0-3 aylık bebeklerimiz de gayet rahat bir şekilde giyebilir. Modelimi bu şekilde ön yüzünü yalancı saç örgüsü yaparak tamamladım. Arka kısmımızı da 46 sıra haroşa örerek tamamladım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.